Size nasıl boby el hareketi yapılır onu göster. İlk önce gidiyorsunuz buraya. Böyle yapıyorsunuz. Siz yazın. Tamam. Sonra size komut bloğu geliyor. Şunu ben atayım şuraya. Şunu çek. Sonra bu komut bloğunu koyuyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Bir tane daha, bir tane daha. Heh. Buraya yazıyorsunuz. Böyle yazıyorsunuz. Şalter alıyorsunuz. Bunu böyle direkt koymaya çalışmayın. Eğilerek koyun. Böyle koyuluyor. Yenile yapıyorsunuz bunu. Ve gördü durun. Ya benimkisi değiştiriyor ama hep ya. Ya benimkisi hep değiştiriyor ya. Heh. Böyle yazıyorsunuz ve bu gördüğünüz gibi el hareketini yaptı. Ve diğer komut bloğuna gelip buraya da yine yenile yapıyorsunuz. Buraya da 0 yapıyorsunuz diyelim. Ve eğilip yine şalter koyuyorsunuz. Yani Allah Allah. Sonra bu kaldıracaktı. Heh, böyle el hareketi yapıyor. Biraz hızlı yapıyor, pardon. Ama böyle. Sonra buraya yazıyorsunuz. Kill E. Yazdınız mı? Eğiliyorsunuz, koyuyorsunuz yine şalter. Bu şalter çek, ama hayatta kalma moduna çekmeyin, ölürsünüz. Ve buraya da Small Lightning Bolt yazıyorsunuz. Buraya koyuyorsun. Ay, bakın. Buraya yıldırım çarptı. Şimdi kile nasıl çekeyim? Durun. Oyun çökmemesi için ben o komutu yazdım az önce. Lan. Durun. Ya, üf ya. Bütün şalterleri indirdim. Ben kaçacağım buradan. Buradan gideceğim. Başka yerde. Durun. Heh, yer. Uy. Yine aynısını yapıyorsunuz. Siz bozmayın. Sakın o şalteri de çekmeyin. Hemen kill. Kill. E.
Hepsini ilk önce ben şalterleri şöyle yerleştireyim. Hepsini yinile yapayım. Şuradan şunu al şöyle. 9 9 99. Bakayım. Tamam. Bu ne? Durun ya. Neden olmuyor bu? Değiştirdim mi? Komutu mu değiştirdi? Yine bu. Ya tövbe. Heh. Böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya yazıyorsunuz ki yine aynısı böyle yazıyorsunuz. Buna da eğilip şalter koyunca ne oluyor? Ya basacaksınız olacak da bu olmuyor. Şöyle yapsam. Heh. Bakın. Oldu. Ondan beri iki tane yıldırım. Şu yazılan çıkıyor ama üzgünüm. Böyle el hareketi hem yıldırım yapalım. Böyle yazıyor. Zaten yıldırım. Dur, şu belki kapak olur. Kapak resmi olur.